Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efe Parkur diye bir şey. Direkt geldim parkur gördüm. Direkt geldim ağlı bir parkur gördüm. Aman tanrım, ağlı bir parkur gördüm. Şu burada yavaş gitmem lazım. Burada koşmadan yavaş. Kenara, kenara, kenara. Heh, burada yavaş. Ama yine mi sön söneceğim? İlla söneceğim ama. Söneceğim, söneceğim, söneceğim. Hadi sön. Bayağı bekleyeceğim galiba. Ben parkura devam edeyim. Yanarak parkur yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar harika bir esprim var. Like atın, hayata renk katın. Bu arada reklamımız çıktı. Bu reklamdan nasıl çıkacağız? Ben de bilmiyorum. Hah, çıktık. Şimdi bu parkuru geçmek için öncelikle akıl küpü lazım. Böyle küp. Küpe akıl koyuyoruz. Ama lag olduğu için tabii ki de oyunu yapamıyorum. Burayı yapamıyorum. Anne. Ay anne demişim. Annem yok ki, ben videoyu kendim çekeyim. Ee, ha anladım, ben bu <laughs> merdiveni yapamayacağım. Anladım.
Başka yere git.
Hı, nereye gidebilirim ki ben buradan? Hile yapayım, hile yapayım, anladım, hile. Hile, evet hile. Dünyanın en güzel şeyi hiledir. Ee, lan. Dünyanın en güzel şeyi hiledir.
Kapatıyorum artık.
Ee, parkur bit bitirdikten sonra buraya buraya ne atla üstüne yazmışlar. Oha, ben buraya atlayamam.
Konuş konuş.
Öf öf. Aa, düştüm ya. <laughs> Sayfa. Anne videoyu durdur.